Ekonomi, yaşanan olaylara neden, sonuç ilişkisi ile yaklaşır. İnsan davranışlarının neden ve sonuçlarını sadece ekonomik yönden inceler. İnsanları kendi çıkarları içinde olan iktisadi bireyler olarak nitelendirir. İstekler sınırsız, buna karşılık kaynaklar sınırlı ise ortaya kıtlık sorunu çıkar. Kıt kaynakların ne kadar, nasıl üretileceği yani üretim yönetimi için yolların belirleneceği ve ne şekilde bölüşüleceği ise ekonomi bilimini doğurmuştur. Ekonomi ikiye ayrılır. Bunlar pozitif ve normatif ekonomi olarak bilinir. Pozitif ekonomi mevcut durumla ilgilenendir. Değer yargılarını barındırmaz. Normatif ekonomi ise değer yargılarına büyük önem vererek ne olması gerektiğini inceler. Ekonomi incelediği konulara göre pek çok alt dala ayrılır. Bu alt dallardan en önemli olanlarını açıklayalım. Mikroekonomi, tüketicilerin ve işletmelerin ekonomik davranışlarını inceler. Arz ve talep durumu geliştiğinde kişilerin davranışları, bir ürün veya hizmetin piyasa fiyatı, bir teşebbüsün işleyiş şekli gibi konuları inceler. Makroekonomi, ülke ekonomisini ve aynı zamanda dünya ekonomisini ilgilendiren tüm konuların başlıklarını araştıran bir ekonomi alt dalıdır. En çok üzerinde durduğu konular istihdam, enflasyon ve kamu dengesidir. Para ve banka. Merkez Bankası'nın uyguladığı politikalar, bankaların para mevcutları ve ihtiyaçları, paranın işlevselliği gibi konuları araştıran alt daldır. Uluslararası ekonomi, dış ticaret, uygulanan tarifeler, döviz kurları gibi konuların üzerinde durduğu iktisat alt dalıdır. Tarım ekonomisi, tarım üretiminde maksimum fayda ve minimum maliyet gibi önemli başlıkları inceleyen ekonomi dalıdır. Tüm bu kavramlar zaman içerisinde ekonominin bir bilime dönüşmesiyle şekillenmiştir.